<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle işte. Merhaba arkadaşlar, YiğittHe'nin bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft'ta Lucky Block yani şans bloğu yarışması yapıyoruz. Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz la? Neyse, nereye basacağız la oynamak için? Oğlum ben yanlış haritaya geldim galiba. Buraya mı gideceğiz? Yo. Ha, burası betonmuş. Neresine basacağım? Yeşil mi? Ha, takımı soruyor benim. Yeşili seçeyim. Lan yanlış yere geldik. Neyse. İstediğim yere gidebiliyor muyum? Tamam, gidebiliyorum. Şimdi hepsini açacağım. Değişik bu arada. Neden bilmiyorum. Harita böyle. Arkadaşlar ya o. Çok şanslıdır diyorsunuz. Alın size şanslı. He. Bulantı geldi. Bulantı 3. Ayarlardan bir bakayım. Ayarlar. Bulantı şeyi var mı bir bakacağım. Zor. Çok kolay alsam. Alınıyormuş, tamam. Bulantı da bitmiyor ki, neyse. Bu süt içmem lazım. Onun için yaratıcı moda geçmem lazım. Sen varın varsın lan. Yaratıcı süt içeceğim, yapacak bir şey yok çünkü. Sürekli başım dönüyor. O yüzden sütü şuradan alacağım. Süt. Heh. Hayatta kalma. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. İşim yok, kurtuldum. Tamamdır. Şanslıdır diyorsunuz. Uzaktan açacağım. Ne geldi la? Geberiyorum bir dakika. Neredeyiz biz şu anda? Bir dakika, yaratıcı moda al. Ulan bizi nereye kapatmış hain. Çok şanslıdır diyorlar. İşte şans. Şimdi hayatta kalmayı alalım. Hı. Şimdi uzaktan kaç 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 kaç. Az zıplama verdi, iyi. İyiymiş bu. Bak bazen iyi de çıkıyor. Buradan açmayı deneyeyim. Tamam, şuradan aç. Hiçbir şey anlamadım. Soru işareti. Ne alaka kardeşim ya? Yakın açma. Ama mızrak verdi, bir de ok vardı. Teşekkürler.
Kırdım. Uy, hız geldi, iyi. Hız kaçmış? Hız 5. Obo. Çok hızlı. Neymiş? Boing. Boing. Super Mario gibi. Hiçbir şey olmadı ki. Aa, renk değiştiren koyun. Oha. Renk değiştiriyor. Neyse. Açalım şunu da. Ya abi illa yakından mı açacağım? Uy, keskinlik 4 geldi. Anam, Super Mario'yum ben. Super Mario. Tıt tıt tıt. Karşınızda Super Mario. Yine efekt verdi. Hı, vermedi. Aha, bulantı verdi. Neyse, böyle devam edelim. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Kır. Sürekli chat'e bir şeyler yazıyor. Uy, yemedim. Ne oldu? Ekran bu arada titriyor. Neden öyle bilmiyorum. Oyuna bir bakalım. <clears throat> Burada bir şey yokmuş. Dokunma. Kumandadan o şeyi alacağım. Açarsam ne olur? Abi yine aynı. Kumanda. Buradan gösteriyor. Tamam da. 60 bir dakika, o artı şeyini nereden yapıyoruz? Sık kullanan adamıyor. Bunda daha da çok şey. Daha çok dönüyor kumanda. Hemen kapat. İmleç ne arkadaşlar, bilmiyorum ben. İmleç nedir ya? Neyse, boş ver. Kır. Renk değiştiren koyun aynı.
Ne verdi? Bir şey vermemiş. Renk değiştiren koyun çıkmıştı. Bazen tuzaklar olabiliyor. Abi bu ne ya? Ben enayi miyim lan ben? Enayi miyim he? Haritayı patlattı TNT'ler. Bu ne lan? Zaten ne aldım elime ben? Ana haritayı düzenleyeceğim. Tablet kasıyor. O kadar kasıyor ki. Anlatamam size. Yanlış koyduk. Şu hepsi bulantı yüzünden. Hayır. Lan oğlum istemiyorum. Şans bloğu gitti. Ben bununla ayarlarını bulamadım bulantı şeyinin. Heh. Yanlışlıkla ayarları sıfırlayacaktım da neyse. Bu ne? Bir dakika. Yanlışlıkla çıktım abi. Geri girmem lazım arkadaşlar. 2 saat bir daha açılacak. Bir daha girdim. Arkadaşlar elimdeydi. Orada kaydet bir çık dedim. Kaç dakika olmuş? Daha 8 dakika. Bir 16 dakika 17 dakika falan yaparım. Ondan sonra video sonlandırırız. <clears throat> Evet, yükleniyor, yükleniyor. Haydi. Aha. Evet arkadaşlar dönüyor.
Arkadaşlar tüm etkiler bitmiş. Şaka mı yapıyorsunuz? Ha? Slime bloğu çıktı. Ne yapayım ben slime bloğunu? Arkadaşlar hep aynı şeyden çıkıyor. Fark ettiyseniz. Oo, yenileme 4 iyi. Bilerek girelim. Ne olacak? Arkadaşlar bıktım ya. Aç şunu da öleyim. Bir şey olacaksa olsun. Kuruyorum hepsini öleyim diye. Bir tane altın elma varmış adam. Uy, elmas kılıç vardı arkadaşlar adam. Ne lan? Bitti. Sadece buraya mı koyuluyor? Tamam. Ok yağmuru oldu. Sağ ol kanka. Altın elma. Çıktım. Dışarı çıkmak bu arada zor oluyor bazen. Kuvvet. Oğlum bir sürü kılıcı ne yapayım lan? Bulantı. Süper. Kır. Oy, yay verdi adam. Ne verdi la bana?
Ulan bu muydu yapacağı? <laughs> Ben burada ölür müyüm sizce? Ölmem. Za ölmedim. Şu soru işaretinden koyayım bir sürü. He. He. Bu arada arkadaşlar bunu kıracağım. Bu ne la? Öldü enayi. Bu ne lan? Rengarenk kum ne güzel. Tamamdır. Arkadaşlar nane yedik. Artı bize hız da verdi. Bu köylüler böyle ölüyor mu? Yuu. Köylüler arkadaşlar test oluyor. Bu arada sesi kapalı. Açayım. Unutmuşum. Ben buradan yine çıkarım. Bozdum ki za. Uçabilir miyim? Heh. Uçtum. Bariyer koymuş haksızlık çıkamayayım diye. Kırarım ki la. Neyse arkadaşlar, <laughs> videomuzun sonuna gelelim. Burada bitireceğim, üzgünüm. Yaratıcı modda olduğum için.
Adam bedrock'tan yapmış. Aç lan. Bizi alınca geri geliyormuş. Peki arkadaşı üstten girebilir miyim? Açık bir yanı vardır. Aha, girebiliyorum. Düştüm. Merhabalar. Neyse. İki tane elmas kılıç vardı. Sağ olsun. Az kalsın ölüydüm. Kalp krizi geçirdim. Aa, oradakileri alamıyorum, anladım. He, ben burada mı ölecektim? Yok canım, öyle mi? Aa. Köylü ters gidiyor. Gerçekten kılıcımı attım. Gel la gel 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 gel. Come on baby, come on. Nasıl gidebiliyor, biz gidemiyoruz? Bir dakika. Neyse, biz kaldık galiba. Gitsin. Bu ne? Envanterimden geri gidiyor işte. Allah. Ama hiç canım gitmiyor. Gitsin. Tamamdır. Yenileme varmış sadece. Abi yenileme ne yapayım Allah aşkına ya. Zıplama desteği. Süper zıplayabiliyorsun. Boy. Gitsin. Değil mi? Değişik bir şey yok. Tamamdır. Hop. Hop.
Hop. Hop. Tam koyduk. Kır. Lan. Bir açacağım. Bakın böyle çıkarım. Hiçbir şey olmadı. Abi çok korktuk abi. Yaklaştıran ve de cep yazmış. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Hadi görüşürüz. Bye bye.